Evet, bugün muzla farklı bir <laughs> soyma tekniği geliştirdim. Bugün muz tadımında son günümüz. Demir de inanılmaz heyecanlı. Ay. İstiyor musun anneciğim? Tut bakalım. Aferin sana. Hmm. Hmm. Tabii muzu birazcık şey olmuş. Hmm. Yumuşamıştı üçüncü gün olduğu için. Tabii <laughs> bugün yaptığım şey de gerçekten müthiş olmuş. Çekirdeğini alalım bari açılmışken anneciğim ortasından. Hem kabız olmanı da engeller. Aferin sana benim bir tane. Heh. Hmm. <laughs> Ay canım benim. O kabuk Demirciğim. Kabuğumuz çıktı maalesef. Bunları alalım. Kayacak elinden. Heh. Şunu da çekirdeğini alalım bebeğim. Olmadı püre kaşığı getiririz. Ne yapalım? Şimdi ben bunları e, toplu aldığım için tabii üçüncü güne kalan bir de ilaçsız olduğu için organik bunlar. E, birazcık daha bozuluyor. Yumuşuyor daha doğrusu. Bozuluyor demek yanlış oldu. Al bakalım. Ay, sen, sen tut anneciğim. Sen tut bir tane. Sen tutabilirsin. Aa, nasıl eziliyor değil mi? Heh. Çok eziliyor. Evet. Elini bırak bir tane. Heh. Evet. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Al bunu. Heh. Tut böyle Demir, bak böyle. Hayır. Tamam, böyleydi. Heh. Tamam, güzel mi? Ne oldu? Çıkartma. He, güzel bir tane. Al bakalım Demir. Yuttun mu bebeğim? Ham bakayım ağzına. Yutmuş. Çok kayıyor evet. Dur. Heh. Bakayım bunun diğer küçük parçasını getireyim. Belki onunla yapabiliriz.
Al bakalım. Çok eziliyor ya. Çok eziliyor. Evet, biraz büyük geldi. Hı hı. Ver kabuğu anneciğim. O kabuk bir tane. O kabuk. O kabuk anneciğim. Ver anneciğim. Kabuğunu alabilir miyim? Kabukları alabilir miyim bebeğim? Kabuk bu. Bebeğim kabuk bu. Aha, kabuk. Çok istiyorsun biliyorum ama birazcık yemesi zor. Al bakalım ben. Ben sana yardımcı olayım. Ama sen tut-, tutamıyorsun. Tamam. Demirciğim sen al bunu eline. Al bakalım. Al. Hı. Heh, fazlasını dök böyle. Aferin. Aferin Demir'e. Al bakalım. Evet. Çok yumuşamış bizim muzumuz. Hop. Şu yarım muzumuzu al anneciğim. Heh, evet. Benim için yeterli aslında yedikleri de. Evet, tutması zor oldu. Söylemiş olduğum gibi birazcık yumuşamıştı ama alerji için zaten kafi bu kadar. Yarın e, salatalık tadımına geçecek Demir. Sonra domatesi tadacağız. Domatesle ilgili yorumlarımı yapacağım mutlaka. E, çünkü baktığımız ay olarak erken. E, fakat doktorumuzla görüştük. Biz domatesi erken tattıracağız Demir'e. Yarın görüşmek üzere.